Ozan. Canım ya. Nasıl da üzüldü. Varoş gülü. Ozan'la ben birbirimize aitiz. Değil mi sevgilim?
Dikkat etsenize hanımefendi.
Sana gelmiştim. Elini tutmaya gelmiştim. Neden yaptın bunu Ozan? Neden?
Aslım. Neredeyim ben? Ne oluyor?
Sevgilim, uyandın mı?
Berçin ne oluyor burada?
Sakin ol. Olması gereken oldu.
Berçin ne yaptın sen? Allah kahretsin, yine oyun oynuyorsun değil mi?
Ozan bak kırılıyorum, üzme beni.
Berçin, biz buraya nasıl geldik?
Ya hatırlamıyor musun gerçekten?
Hayır. Tek hatırladığım salonda konuşuyorduk. Ben sana seni istemediğimi, senden ayrılmak istediğimi söyledim. Aslım'ı sevdiğimi söyledim. Yaptığınız oyunları öğrendiğimi söyledim. Hepsi bu. Başka da bir şey hatırlamıyorum.
Ya Ozan, neden yapıyorsun bunu? Önce umut veriyorsun. Sonra da hiçbir şey olmamış gibi davranıyorsun. Ben sana yalvardım. Beni bırakma diye yalvardım. Bu olanlarda benim hiçbir suçum yok. Hepsi annemin başının altından çıktı dedim. Sonra sen geldin. Bana sarıldın. Beni teselli ettin. Ya gerçekten hiçbirini hatırlamıyor musun?
Allah kahretsin! Hatırlamıyorum!
İlaçların yüzünden o zaman. Ameliyattan beri çok ağır ilaçlar kullanıyorsun. Unutkanlık yapıyor. Hem sen dememiş miydin? Ben bu ilaçları kullandığım zaman kendimi rüyada gibi hissediyorum diye.
Hayır. Hayır, ben... Ben kendimi bu kadar kaybetmiş olamam. Ben Aslım'a yanlış bir şey yapmam. Seninle hiçbir şey yaşanmadı Berçin. Bak Berçin, bizim aramızda hiçbir şey yaşanmadı. İlaçlar yüzünden uyuyakaldım, o kadar. Ben Aslım'ı seviyorum. Bunu aklına sok.
Ozan, bana bak. Ben senin evleneceğin kadınım. Sen bana aitsin, ben de sana aidim. Bunu kimse inkar edemez. Aslım'ın aramıza girmesine izin verme artık. Bak, bak o kız senin gözünü kör etmiş. Ozan gitme! Ozan! Eninde sonunda benim olacaksın. Unutacaksın o kızı. Tamam. Birlikte olmadık. Ama Aslım öyle zannedecek. Senden sonsuza kadar ayrılacak. Ama ben senin her zaman yanında olacağım.
Kaç kere aramış. Berçin hakkındaki gerçeği öğrenmiş olmalı.